Zengini gülmez. <laughs> Kendini incitmiyor. Baba. Ben bana dedim, cigerini bir gerini söküyor gülerken. <laughs> Baba ya böyle TikTok'lar yakışmıyor ya. Baba öyle çekecek amına koyayım öyle. Oradan atıp oraya gidecek filan. Bu ya. Bunu ne yapıyorsun ya? Sakin ol tamam ya sargın basın niye <laughs> Bu kamera efektinde ben kendimi bu kamera yaklaşınca poğaçaya benziyorum amına İnsanlarda ne güzel duruyor ya. <gülüyor> <gülüyor> ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandır. Ben niye yaptım ki bunu gözüm ağrıdı ya <laughs> Zatenler hem halısın sen benim gönül yerim yara... Madem dünya ya dar günün Mahmudo kurban niye doğdun hayat yolum Şu arkadaki şarkı efker bu abi niye gülüyor baba ne oluyor ya Onda sar boşluk Mahmudo kurban Harbi şarkı var farklı bir şey olsaydı ya. Abla şarkıyı kaçırıyor bu arada Olmamış bir video. <laughs> yanlış duyuluyor yani. Ses ver adına zirveden salam Durmak yok mi patlamaya devam Oraya lan balık oldu Yok burada sonra sizi sigara falan Doçu yıldızlara müptü e, zil bayan balık oldu ne oldu yani <laughs> Buram ağrıdı gözü.. Şuram ağrıyo benim yaa Olsa geldim Olsa geldi. <laughs> Lan Rami Ooooo Daha silendi Daha silendi şu an şu, Rami bu ya Çekti yine orospuyu netikte onu <laughs> Dost dediğim adama kirelli bir Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ya ne oluyor ya? Sugar san sugar keres bana mande tu meres. Tik da la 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 la. Sugar san kiriaga. Sugar san sugar keres bana mande tu meres. Tik da la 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 la. Sugar san kiriaga. Hey, na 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 me. baba ne oluyor ya? <laughs> Allah Allah ya? Bir daha gelirse ten ten kafam sikildi ya. Gelin olmuşlar, 18 yaşında değilim ve içki içiyorum. <laughs> Babam izlemesin bu videoyu. Lütfen. Lütfen. Kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın. Babamın gözüne çarpar. Der. Türk'üm demeden göster. fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim cigerini bir gerini söküyor gülerken. <laughs> nereye ne, ne düştün? Yolu bilmiyoruz. Navigasyonu aç. Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda. <laughs> <laughs> trolldü bence. Bence trolldü yani.